İstanbul Menkul Kıymetler Borsası İMKB'nin büyük savunma sanayi şirketi ASELSAN temettü kararını açıkladı. Buna göre ASELSAN nakit kar payı hak kullanım tarihini 25 Kasım olarak belirledi. 27 Kasım ise ödeme tarihi olarak belirlendi. Tabii bu olağan genel kurula sunulacak teklif. ASELSAN brüt 11 kuruş, net 10 kuruş ödemeyi düşünüyor lot başına. Son işlem bu videoyu çektiğim esnada fiyat bir lot için 62 lira 40 kuruştu. Buna göre temettü verimini oranladığımızda %0.16 düşük bir rakam. Son 52 haftada, yani son bir yılda Aselsan'ın seyri nasıl oldu? En düşük 19 lira 86 kuruştan işlem gördü son bir yılda. En yüksek 67 lira 30 kuruştan işlem gördü. Şu sıralarda 62 lira 40 kuruştan işlem görüyor. ASELSAN 27 Kasım'da ödeme hesaplara geçme tarihi, 25 Kasım'da nakit kar payı hak kullanım tarihi olarak belirlenmiş bir şekilde net 10 kuruş lot başına ödemeyi olan genel kuruluna teklif edecek. ASELSAN yatırımcılarına hayırlı olsun.